Gülmeme challenge izliyordum. Ve dünyanın en cringe çocuğuyla karşılaştım. Hem de iki tane anasını satayım. Vurmuyor anasını satayım. Ben baba V V oynarken gerçek vuruyorum. Bu ne? Bak bir de araya plus. <laughs> Bu ne? Bu ne lan? Siz bakmayın. Ben de bakmıyorum. Heh, tamam şimdi bakabilirsiniz. Ben direkt böyle yapayım da siz de bağırın. Vallahi ben de hiç anlamadım ama. Hızlandırmış. Oğlum bunu ben de yaparım ya. Ananı ananı diyen adam. Birazdan anlarsın zaten. Anladın zaten. Eş bir boku var. İşte telif yedik. Şimdi sıçtık. İşte telif yedik. Vallahi telif yedik. Vallahi telif yedik. Kız anasını sat. Lan telif yedik. Daha çok telif yiyor. Sıçtık. Sıçtık. Çık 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 çık. Telif yiyordum. Anne telif.
Çok yeme.
Arkadaşlar hem annemden hem de YouTube'dan telif yiyordum. Dünyanın en büyük riskiydi.
Böyle mi çekiyorum ben sana?
Ölüyorum. Sonra da öldüm zaten, herkes anladı. Oh. Şimdi jel A S M R olan jel A S M R olmayan A S M R videosu çekeceğim. Siz bekleyin. Kutudan sadece yeşilleri seçip geliyorum. Dolapta yemiyorum. Kilo almak istemiyorum. Baksana göbeği anasını satayım. Burayı Photoshop'ta azaltırsın baba. Şimdi aga, aga. Ya gerçekten böyle hayatımda mal insanlar görmedim yani. Hayır burada gülmem için gülmekten sıçtıran TikTok. Gülmedim güldürmedin. <laughs> Gülmek için yaratılmış Göksel.
Z- gülme zaten moralime bozuk ki. Allah'ım böyle mal insanlar gördüysem şu adam, şu çocuk beni tokatlasın. <laughs> Aa, yer çıktı. Bir de arkadaşlar bu adamı çok seviyorum. Bir de bunu. Mevcem Bahav. İnşallah belki de telif yeriz. Telif yiyince ne oluyor ya? Bir de YouTube sarı dolar atınca ne oluyor? Hiç anlamıyorum aga. Bana anlatın bir ya. Kız arkadaşlarımla hava atarak trolladım. Yok çok saçma. Dude Perfect. Bunu çok seviyorum. Neyse brain emcüklemesi izleyeceğim ben. Size izlemiyorum. Vallahi braininiz emcüklenir. Hadi görüşürüz.